Beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Tâ-Hâ Suresi 61 ile 84 ayet. Bölüm 4. Bismillahirrahmanirrahim. Tâ-Hâ Suresi 61. Musa onlara, yazık size, dedi, Allah hakkında yalan uydurmayın. Sonra o, bir azap ile kökünüzü keser. İftira eden, muhakkak perişan olur. 62. Bunun üzerine onlar, durumlarını aralarında tartıştılar, gizli gizli fısıldaştılar. 63. Şöyle dediler, bu ikisi, muhakkak ki, sihirleriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak ve sizin örnek yolunuzu ortadan kaldırmak isteyen iki sihirbazdırlar sadece. Tırnak işareti. 64. Öyle ise hilenizi kurun, sonra sıra halinde gelin. Muhakkak ki bugün, üstün gelen kazanmıştır. Tırnak işareti. 65. Dediler ki, ey Musa! Ya sen at veya önce atan biz olalım. 66. Hayır, siz atın, dedi. Bir de baktı ki, büyüleri sayesinde ipleri ve sopaları, kendisine gerçekten koşuyor gibi görünüyor. 67. Musa, birden içinde bir korku duydu. 68. Korkma, dedik, üstün gelecek olan kesinlikle sensin. Tırnak işareti.
Sevk eden nedir, ey Musa? 84. Musa, işte, dedi, onlar da benim peşimdeler. Ben, memnun olasın diye sana acele ile geldim Rabbim. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.